Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü il genelinde kanalizasyon hattı olmayan bölgelerde çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda Kanalizasyon Dairesi Başkanlığı ekipleri Yunus Emre ilçesine bağlı Emlakdere Mahallesi'nde kanalizasyon hattı olmayan bölgede gerçekleştirdiği bir kilometrelik kısmi kanalizasyon hattı döşeme çalışması gerçekleştiriyor. Çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte mahallelilerin kanalizasyon sorununun ortadan kalkması hedefleniyor. MASKİ Kanalizasyon Dairesi Başkanı Mümin Deniz, tüm ilçe ve mahallelerde kanalizasyon sorunlarını ortadan kaldırmak için çalıştıklarını vurguladı.
İki mahalle olan bu Emlakdere'de yukarı mahalle aşağı mahalle şeklindeki yapılaşmada yukarı mahallenin kanalizasyon hattı olmadı. Orada bir sorun yaşadı. Vatandaşların mağduriyeti vardı. Muhtarımız bu konuda sürekli e, talepte bulunarak bunu yapılmasını e, arzu ettiler. Genel Müdürlüğümüz de bu konuda gerekli talimatları vermek suretiyle burada yaklaşık bin e, metreye yakın bir kanalizasyon hattı döşüyoruz. E, yapılacak çalışma hem bu bölgenin hem bu mahallenin sorunu kökten çözecektir. E, MASKİ Genel Müdürlüğümüz nerede bir sıkıntı, mağduriyet varsa tabii ki önceliğimiz onlardır. E, gerek ilçelerde gerek merkezde bu çalışmalarımız bugün olduğu gibi yarın da devam edecektir.
Emlakdere Mahalle Muhtarı Osman Yeşilçayır ise hizmetlerinden dolayı Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e ve emeği geçenlere teşekkürlerini iletti.
bin elli metre kanalizasyon hattı eksiğimiz vardı. Ee, sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımızın girişimlerimizle Cengiz Ergün Başkanımız, Kanalizasyon Daire Başkanlığımız ekipleri bu sorunu eksiklerimizi gideriyorlar. Emlakdere Mahallesi adına Emlakdere Muhtarlığı olarak sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz.